Masa masa artık yok. Masa
Hoş geldin ha.
Afiyet olsun.
Yılmaz aga.
Evet, yeni şık, yeni şık gelmiştir. Sakallı makallı maşallah. Geç kaldı herhalde, zikirden geliyor herhalde.
Ya çekme beni. Müsaade aldın mı?
Şık, müsaadeyi sonra alacağız, imzalayacağız.
Ya sen nerede karışıyorsun?
Tam gelecektim, zil çaldı, misafir geldi.
Hiç sevilmiyor ha.
Misafir geldi, tavana baktı.
Bana bak bana. Hiç sevilmiyor.
Hakikat bak.
Hiç 10 kişi de senin numaranı bulamadım ya.
Sende var ya.
Nasıl müritmiş ki numaranı alamamış ya? Nasıl müritsin sen?
O bir kartı kaybettim ya.
Aa, geç onu geç, olmaz.
Allah sen de bayağı sahtekarsın ama.
<laughs> Bir de müridim diyor. İnsan numarayı böyle alnına yazar be.
Şeytanlarıyla hadi geldi. Biz dedik hacca gittik, kovacak gidecek.
Dedim Yılmaz nerede? Geri gelecek.
Doğru ben geleceğim.
Geldik biz yarım saat kapıda bekledik. Zil yok.
Adam gitti dedi, temizlenip gelecek. Çok altın getirdin ya lan.
Bunu ne yapmışsın sen? Sen mi yaptın bunları?
Abi ateş yaptı vallahi.
Ulan yeğenim yok ya.
Yağmur yağıyordu.
Vallahi, vallahi güzel. Değil mi?
Ya ne güzel ya.
Allah'tan kork lan. Yarısını sen yedin lan.
Tamam, onun yerine de yiyeyim ben de.
Kimin?
Yeğenime.
Doğru söylüyor.
He, ben dedim belki vezir diyor ya.
Ne vezir ya? Ya veziri bu düşünsün.
Arkadaşlar konuştuklarınız hep çekiliyor. Ona göre konuşun ha. Kötü laf söylemeyin, ben karışmam.
Vezir abiye özellikle izlettireceğim.
Aslında dedikoduyu önlüyor işte bu. Akşam vakti aha. Ezan ezan diyor. Bak gördün mü?
Vakit oldu.
Ha, helal olsun be. Görüyor musun?